Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyun oynuyoruz. Yani bir kadro kurma oyunu arkadaşlar. Bir dakika. Geldi arkadaşlar. Xabi. Heh, Xabi olursa teknik direktör. Al. Neyse Messi'yi alayım mı? Sadece Messi'yi alamıyorum arkadaşlar, merak etmeyin. Messi'yi alacaktım yüz beşlik. Alamıyorum maalesef. Bir daha deneyeyim. Hani bir daha deneyeyim. Bir daha olmazsa cidden alamıyorum yani. Ya arkadaşlar ben yaptım, baktım her şeye ama bir türlü anlamıyorum. beş manga ekle diyorum. Manga ekle diyorum. Bakın görüyorsunuz. Manga ekle diyorum. Yani kadro ekle diyorum. Almıyor. Bir anda sıfırlanıyor. Böyle bir şeyler oluyor işte. Ben onu sinirlendim, o yüzden onu alamıyorum ama diğer oyuncuları alabiliyorum. Çok saçma. Evet, Salah. Heh. Salah. Salah'ın Showtime kartını almak istiyorum. Bekleyin şuradan bakalım. Showtime kartı nerede? doksan sekiz şu herhalde, bakalım. Evet. Yok bu değil. Bekleyin arkadaşlar, ona daha bakarım ama Showtime kartına bakıyorum. Yani bombacı olan kart. Şu herhalde, bakalım. Evet bu. Bu kartı kaç oluyor? En üst seviye. yüz iki. Şu tıkladığım kaç oluyor? Şu kaç oluyor? İkisi de yüz iki. Ben o zaman bunu alayım. Ana bu her oyun. Ya hocam saçmalık yapma şunu. Adam gibi veriyorsan ver şu oyuncunu ya. Ya burayı. Arkadaşlar sağa çık, bir sürü fikir var ama şu anda aklıma gelmiyor. Aa Vinicius benim, bir dakika. Vinicius'u sola çekip Ronaldo'yu sağa çekelim.
Bekleyin arkadaşlar. Direkt takım kadrom öyle. Of. Çok düştü arkadaşlar. Hani şimdi biraz çıktı. Ama top çevirme olunca hepsi makine gibi oldu. Maliyet diyemiyorum bunun. Hocam dur. Efsaneler diyeyim. Kadroyu daha güzel kurabiliriz. Hocam efsanevi deyince hep neden hep şey kadrosu şey veriyorsun? Lan kadrom gitti mi yoksa? La Liga diyeyim, La Liga. Real Madrid'de babanızdır. Benim benim takımım. Hı. Ya da benim takım mangalar. Neydi? Messi, Messi alacağım ya arkadaşlar. Kudursun diye suyu yapayım kadro. Tamam. Vay. Şuradan ben Mbappe'yi alayım mı? Arkadaşlar ben bence kadroyu kurayım geleyim. Arkadaşlar kadrom hazır ama reytingim biraz, takım gücüm yani. Yani neden böyle? Ya bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şunu gerçek PES'te oynasak şu anda kolektif gücüm üç bini geçmişti bu arada. Kadrom bence gayet güzel ama iki bin kırk iki kolektif güç dedi ben. Yani bilmiyorum. Ee, oyuncu istatistikleri.
Yani kaydedeyim bunu. Yani ama kaydettim de arkadaşlar. Aa, yedeklerim çok kötü. Hemen yedekleri yüksek bir oyuncu alalım da bitirelim arkadaşlar. Cruyff. yüz dört Cruyff. Johan Cruyff. Dedi şu. Heh. He, bunun yükseltmesi yok ama. Bunda da yok. Başkasında var mı? Bunda var. Manga ekle. Ben de diyorum neden düşüyoruz? Oo, oo, daha yedekler varmış. Ben de diyorum neden düşüyorum. Bekleyin arkadaşlar, yedekleri ayarlayayım, geliyorum. Arkadaşlar yedekleri koyacağım ama bana koydurtmama izin vermedi. Yani izin vermedi derken ben tıklıyorum. Oyun, oyuncuyu yükseltiyorum. Sonra da fullemeye basıyorum. Ama oyuncuyu almıyor arkadaşlar. Mesela ben dört beş kere denedim. Denediğim oyunculara eğer kadro koysaydım üç bin elliyi geçmiştim. Denediğim oyuncuları söylüyorum. Arkadaşlar Saka, yüz üçlük Saka, yüz üç Cannavaro, ee, yüz iki Son Heung-min, sonra yüz iki Salah, bir de Sneijder denedim. beşini. yüz iki. Ya arkadaşlar, yani onları koysaydım, yani siz de hesaplarsınız. Yani lan ne oluyor oğlum? <laughs>
Bir de arkadaşlar teknik direktörüm sıkıntı. Mesela bura şey yapıyor. Aa, bir dakika, alabiliyor muyum? Aa, tamam buradan alab. Neyse arkadaşlar. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay. Bugün de böyle bir video çektim. Ee, burada hangi oyuncuyu çıkartıp yerine hangi oyuncuyu koyayım onu da yorumlara yazarsanız iyi olur arkadaşlar. Yaparım. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay. Hoşçakalın, mutlu kalın. Vay wow. Ne bir rekor. Yani yeni rekor. Abi benim kadrom bile bu kadro <laughs> geçti.